Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, George'a bakın. George hemen bu sabah bir hayvanın peşine verdi ama yanılmıyorsam kurt olduğunu diyebilirim. Bakın arkadaşlar, George nereye kadar kaçmış. Ben şu tepede duruyordum. George de aynen şuradaydı. Bir anda böyle koşu verdi. Böyle buralara inip şimdi ben buraya gelirken kamerayı açtım, sizlere de göstermek istedim. Dedim belki kurt görüp de hemen o anı sizlere göstereyim. Ama biz şu an kurt falan görmüyoruz. George şu tarafta, şu aşağılarda hemen yaklaşık 1 kilometre uzakta. Orada bir şeyler kokluyor ve oralarda geziyor. Kasap da yanısındaydı ama kasabı göremiyoruz şu an. Şu ikisi kavga ediyor. İki tane teke, her ikisi de 1 yaşında. Kesin diyorum ki George kurtun peşine verdi. Bakın şurada bir şeyler kokluyordu ama neyi kokladığını bilmiyoruz. Siz George'u görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı uzak mesafede. Kamerada net görünmüyor. Şu tarlanın tam içerisinde orada siyah bir şey var. Şu an öyle durup dururken orada bir şeyler kokluyor. Hareket ederse eminim ki kamerada görünecektir. Ben bunları çevireyim arkadaşlar. Kasap da görünmüyor ya. Kasap nereye gitti? Ha. Arkadaşlar tam George'un karşısında kasap da aynen o taraf, aynen orada bakın. Kasabı da gördüm. Ben bu keçileri çevireyim. Keçiler aşağıya inmesinler. Ya ya ya. Agdu. Tatlı keçicikler. George'un tam karşısında kasap da aynen orada. Herhalde onlar kurtun peşine vermişler. Bir yere kadar, ondan sonra kurt kaçıp verip kendini kurtarmış. Onlar da geri çekilip ve böyle tekrar sürüye geliyorlar. Ben George'u çağırayım. George, George! George, George! George, George! Bana bakıyorlar. Ha. Hemen buraya doğru kaçıverdi.
Her ikisi de buraya doğru geliyor. Arkadaşlar ben şu tepeciye gideyim. Kurt çok hızlı arkadaşlar. Köpek öyle kolay, her köpek öyle kolay kolay kurta yetişmez. Kurtların ayakları biraz uzundur ya. Uzun oldu mu koştuğundan çok hızlı gider. Ondan dolayı fazla köpekler kurta yetişmiyor. Çok hızlı bir köpek olmasa kurta yetişmez. George! George! Kırmızı, Cesur ve Gıdu üçü şurada. Şurada koskoca büyük bir tepe var. Ona benzer. Onun bir altı bir tane daha da şurada. Arkadaşlar şu tepenin altında bir tane çeşme var. Şurada, şu tarafta da bir tane çeşme var. İkisi şurada birleşip ve orada dere haline dönüşüyor. Suları ikisi şuradan şu aşağıda birleşiyor. Orada dere haline oluyor. Biz hayvanları gündüzleyin oradan sulatıyoruz. Hayvanlar orada suyunu içiyor. İşte George geldi. George!
Kasap o kadar yorgun ki arkadaşlar görüyorsunuz. Yere yapışıp kaldı. O kadar hızlı koştu ki çok yorgun. Kasap, ne yaptınız oğlum? Bir şeyler hallettiniz mi? Artık kurt çok oluyor. Kurtları artık görüyoruz arkadaşlar. Akşamları bazen kurt görüyoruz. Biz yaz aylarından kurtu görmüyorduk. Yazdan herhalde çok sıcak olduğu için kurtlar fazla gezmiyordu. Şu an sonbahar aylarına inmişiz ve hava da bayağı soğumuş. Hava soğuk oldu mu kurtlar çok, çok gezer. Böyle çok gezince insanlar da tabii görecektir. Çok gezince tabii görülüyor. Biz akşamları baya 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 bazen görüyoruz. Gündüzler de uzaktan kendini saklıyorlar. Fazla pek gündüzleyin görünmüyor. Ama akşamleyin hayvanlara çok yakın bir mesafeye geliyorlar. Çok yakın mesafede görünüyor. El feneri ile görüyoruz akşamları. O kurt şu karşıya geçmiş olabilir. Şu tepenin arka kısmında. O tepenin hemen o tepenin bir kilometre ilerisinde orada koskocaman kayalar, uçurumlar var. Şimdi eminim ki gündüzleyin kurtlar hepsi oradan bir araya topluyorlar. Akşamları da sonra her bir yerine, her birisi bir yere dağılıyor. Her bir tane kurt kafana göre gidiyorlar. Sonra dağılıyor tepelere, kayalara, köylere, hayvanlara, sürülere. Artık kısmeti ne olur, ne olursa, artık kendine ne kısmet bulursa onun şansını artık. Kurt da şansını nasibinin üzerinde gidip nasibini aradan buluyor, bazen buluyor, bazen de bulmuyorlar. Eminim ki şu an bu sabah gördüğümüz kurt da aynen o da o tarafa doğru gitmiştir. Çünkü biz ilk başta George ve kasap şuradaydı. Ben tepeye gelene kadar baktım George ve kasap şu caddeye inmiş.
Herhalde kurt şu tarafa doğru yön verip o tarafa koşmuş. Köpekler de onun peşine vermiş öyle bir yere kadar. Kurt herhalde uzak mesafede köpeklerin ve kurtun arasında çok uzun mesafe olmuş. Yani göz önünde kaybolmuştur ya da çok uzaklara gittiği için köpekler de geri çekilmiş olabilir. Bilmiyorum. Şu an Kasap ve George ikisi burada. Sağ selamet geldiler. George! Arkadaşlar ben sizlere dedim ya aşağıda yeraltı çeşmesi var. Şu an siz görüyorsunuz. George'un her dört ayağı da ıslak. Herhalde suya girmiş. Ama kasabın ayakları kuru. Bakın. Belki de kurtun peşine verdiklerinden arkadaşlar. George ve kasap ikisi birbirinden ayrılmışlar. Belki iki tane kurt ya da üç tane kurt. George bir tane kurtun peşine vermiş. Kasap da başka bir kurtun peşine. Öyle de olabilir. Ya da belki kasap arkada kalmış, George önde. Sonra bir yere kadar kasap geri çekilmiş. George daha da öyle onun kasap dururken George halen kurtun peşine vermeye devam etmiş. Ama çeşme şu tepenin, şu görmüş olduğunuz tepenin biraz aşağısında çeşme oradadır. Orada bir tane yeraltı çeşmesi var. Yaz kış suyu akıyor. Arkadaşlar biz şöyle gidelim. George karşı tarafa nasıl bakıyor? Görüyor musunuz arkadaşlar? Orada durup böyle karşıya bakıyor.
Etrafına iyice bakıyor. Belki o kurtu tekrar görür ve tekrar peşine verir. George çok akıllı bir köpek. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.